İlk okula gitmeden önce köyde rahmetli Mehmet Hafız, Cumaköylü Boyabat, ondan Kur'an-ı Kerim okudum. dokuz on yaşlarında ilkokula başladım. Önceden kendi köyümüzde ilkokul yoktu. Birkaç köy bir araya gelmişler, ortak ilkokul yaptırmışlar. Çevre köyler bir arada okul öğrencileri olaraktan bir arada ders görüyorduk. Biz de Çatköy'ü ismiyle, yeni ismiyle beraber Yeşilkent, birkaç köyün öğrenciler orada ders gördük. İki buçuk sene. Daha sonra yarım dönemi Alpaşalı köyünde efendim eğitim gördük. Daha sonra iki, üçüncü sınıfın yarısından itibaren kendi köyümüzdeki köylüler eski bir binayı düzenleyerekten ilkokul açtılar bize. İki buçuk seneyi de kendi köyümüzde okumuş olduk. Okulu bitirdiğimiz zaman da Cenab-ı Hak bizlere İmam Hatip Lisesi'ni nasip etti. Bütün öğrenciler ilkokul, ilköğretmen okulunu tercih ederken ben de İmam Hatip Lisesi'ni tercih ettim. Babam hayatımda iki tane sözümü hiç kırmadan e, teklifimi kabul etti. Bir tanesi İmam Hatip'te okulunu tercih ettiğim zaman Boyabat'ta vardı yakınımızda. yirmi beş otuz kilometre. Bir de Çorum'da vardı. O da iki yüz kilometre. Babama Çorum'da okumak istiyorum dediğim zaman neden oğlum dedi. Baba Boyabat'ta okursam hafta sonunda geldikleri zaman arkadaşlara uyarız, bakarsın oyuna oynaşa dalarız, tekleriz. Çorum'a ver de gel, geri dönüşü olmasın dedim. Peki oğlum dedi. Babam hayatta sözümü hiç böyle ikilemeden tek kabul ettiği ifade şeylerden bir tanesi budur. bin dokuz yüz altmış ikide bizim babamın ortaklarıyla beraber biz traktörü ve harman makinesi de standart marka makinesi vardı. Babam çok çalışkan ve ileriye gören bir insandı. Kendisi hayatta okula gitmemiş ama askerde E, okuma yazmayı öğrenmiş. O okuma yazmasıyla güzel hesap yapar, yazı yazardı. Annem ise hiç okula gitmemiş, okuma yazma bilmezdi. Annem de çok çalışkandı, çok tutumlulardı. İsraf diye bir şey bilmeyiz biz onlardan ama çalışmayı e, son derece gece yarılarına kadar çalışırlar. Gece saat babam üçte de gelse sabahın erkeninde kalkar, namazını kılar, abdestini alır. Efendim e, son derece çalışkan. Eve geldiği zaman babamın önemli olan iki unsur vardı. Bir, girişte ev, evin köyün kenarındaydı, köpeğimiz vardı. Köpek aç mı tok mu? İki, mandalarımızın yanına girerdi. Önce onları kontrol ederdi. Onların efendim altları temiz mi, önlerinde yiyecekleri var mı, bakımı yapılmıştı. Ondan sonra eve çıkardı. E, şehir çocukları hemen her derste yazılı olurdu. Yazılılarda bir top kağıt alır. O zamanın şartlarında beş kuruşa satarlardı. Sattıkları zaman hem kar ederler hem de ticaret yaparlardı. Ben de onlardan öğrendim. Bir top kağıt aldım. Efendim derslerde cebimde para yok var demeden kitaplarımın arasında bulundurur onları. Yazılı dediği zaman hocamız veya e, efendim ödev verdiği zaman onları istifade ederdim, ucuza getirdim. Bunlarla beraber kitap sevgisi vardı bende. O zaman da ilk e, yayın evleri İslami yeni başlamıştı. Ödemeli kitap gönderiyorlardı, iskontolu gönderiyorlardı. Ben de İstanbul'daki yayın evlerinden ödemeli kitap istiyordum. Postaneye geldiği zaman ücretini alıyor, işte ödüyor, kitapları alıyordum. Kitapları aldıktan sonra hem satıyor, cebimin harçlığını çıkarıyordum. Hem de kitaplardan bir tane bana kalmış oluyordu. Ben de böylece güzel bir kütüphanem oldu. Bu kitap sevgisi hala ben de herhalde ölene kadar da devam edecek. Kitap sevgim vardır. Okumayı, efendim yazmayı veyahut ki birine hediye etmeyi de seviyorum. Şu an kütüphanemi sorarsam birkaç tane yerde bir arada değil. Dağınık vaziyette. Kitaplarımdan dünya alan insanlar var. İstifade edenler insanlar var. Bende de ticari hayat burada başladı. Daha sonra İstanbul'a geldiğim zaman bin dokuz yüz yetmiş altının sonu itibariyle yedi Ekim itibariyle İstanbul'a Yüksek İslam Enstitüsü gece bölümüne kayıt olmaya geldim. İmam Hatip'i bitirdikten sonra. İmam Hatip'i bitirdik, buraya geldik. Gelirken de bir Kurban Bayramı dönüşü Boyabat'tan otobüse bindim, ayakta geldim sabaha kadar.
Bu kadar dolu. Kayıt olduk. Kayıttan sonra baktım Çorum İmam Hatip'ten arkadaşlar hoş beş, herkes dağıldı, dağıldı. Daha sonra Ahmet Özdemir arkadaşıyla ikimiz kaldık. Sen nerelisin? İsmine Ahmet Özdemir. Benim Hüseyin Yaman. Nerelisin? Kütahya. Odur budur derken ne yapacağız? En sona baş başa kaldık. Ahmet Özdemir'le sen ben derken tanıştık orada. Ne yapalım? Milli Türk Talebe Birliği'ne gidelim. O zaman kulakları çınlasın Cemil Cenabi oranın genel sekreteri dedi ki abi biz buraya geldik, yatacak yer bu akşam gidin Fındıklı'ya, Fetih Yurdu'na bu akşam kalın, yarın bana gelin. Geldik. Ertesi gün şimdiki İstanbul Erkek Lisesi'nin Necmettin Erbakan hocamızın okuduğu Demirel'le beraber okuyun yan tarafında Rüstem Paşa Öğrenci Yurdu'na gönderdi bizi. Orada kaldık. Daha sonra çalıştık kitapçılarda. Cebimizin harçlığını çıkarmaya çalıştık. Beykoz'a dört Mart bin dokuz yüz yetmiş yedi itibariyle Sümerbank Deri Kundura Sanayi'nde işbaşı yaptım. Ahmet Özdemir, Halil İbrahim Çevre, Bülent Salih Yılmaz arkadaşlarımla beraber. Beykoz hayatım burayla başlar. Ve halen de devam etmekteyim. Beykoz'u gerçekten sevdim. Bir Anadolu şehri, Anadolu'nun bütün kültürlerini buradan görebiliyoruz. Bunu da Sümerbank Deri Kundura Sanayi'de daha rahat görebildim. Burada normal bir işbaşı olaraktan yaptık. İşbaşı yaptığımız zamanda da Planlama Müdürü Muammer Sami Kantarcı Bey beni yanına aldı. İlk işbaşım planlama ile başladı. Fabrikada problem işletmede çıkar. Planlamada çözülür, personelde uygulanır. Ben ilk işbaşımı planlamada, daha sonra siyasi nedenlerle personele gittik. Personelde de efendim personel bir e, bordro nasıl yapılır, ücretlendirme nasıl yapılır, vergilendirme nasıl yapılır, efendim bir vatandaş seyahate gittiği zaman bunların ücretleri nasıl olur, bunları öğrenmiş olduk. Daha sonra işletmeye geçtik. İşletmede de normal vatandaşın fabrikaya girdiği zaman e, yapacağı bir işlerle kösele kesim dediğimiz taban kesimiyle işe başladık. Burada bize işin gerçek e, yönünü, ilk başlangıcını öğrenmiş olduk. Tabii buraya bizi siyasi olaraktan e, gönderdiler kösele kesim kısmına. Sağ olsun İbrahim Çabuk e, işletme müdürü dedi ki büroya otur, sen üniversite mezunusun. Efendim e, bu da tozun tolanın içerisinde alt kesimde ne işi var? Biz iki üç saat burada ne yapacağız? İşimiz yok. Esas buraya gönderin kadromu, neyse gönderdiler. Biz altyapıdan başladık işi. Yani burada kösele kesimde işin ilk giriş ana noktasını öğrenmeye başlamış olduk. Fiile, fiili olaraktan. Daha sonra imalat planlamaya geçtik. İmalat planlama e, işçilik hususunda en yüksek noktadır.
Yani fabrikanın bütün işlerinin organize ve yönetildiği yerdir. İmalat baş plancı görevine geldik. İmalat baş plancı demek yetkisiz yetkili demektir bu. Yani resmiyette altı yüz elli yediye tabi memur olmadığın, işçi statüsünde olduğun için senin imza yetkin yoktur resmiyette. Ama bütün işlerde, e, toplantılarda herkes imalat planlamanın sözünü dinlemek zorundadır. Niye? Çünkü sen fabrikada üretilecek tüm ürünlerin organizesini yapıyorsun. Burada günlük yapılan yerine göre üç beş bin çiftten on beş bin çifte kadar günlük üretimin aylık, yıllık hepsinin ihtiyacı nedir? Bunların siparişlerini vereceksin. Efendim onların sekiz dokuz tane bantta üretimini sağlayacaksın. Yani havadaki uçakların nasıl birbirine çarpışmadan hava e, alanlarına iniş çıkışı var. Burada sekiz dokuz tane bantın birbirine çakışmadan üretimlerini yerine getirmesi lazım. Bunlarda bazı makineleri ortak kullanman lazım. Ayakkabının kalıplarını ortak kullanman lazım. Kesim bıçakları var falan falan falan. Yani bunlar deniş konular. Bunları çakıştırmadan gayet bir arada yürüteceksin. İmalat baş planlı üretimin en beyin merkezidir. yetmiş altı seksen arası üniversiteye devam ediyoruz. Tabii ki o, o dönemler ek, ekonomik sıkıntılar olduğu dönemler, siyasi kargaşanın olduğu bir dönemler, efendim sağ sol davaların olduğu bir dönemler. Beykoz'da Paşabahçe'den falanca grup geçemez, Beykoz'dan falanca ekip geçemez, Ortaçeşme'ye falanca grup geçemez denen bir o dönemi yaşadık. Biz de e, gece yarısı saat on bir, on bir buçuk gibi okuldan çıkıyorduk. Efendim Beykoz'a iniyorduk. Beykoz'dan ileri çok nadir Dereseki tarafına otobüs vardı. Beykoz merkezden Tokatköy girişe kadar yürüyerek kış, yaz, çamur, yağış hepsi içerisinde. Bu sıkıntılı durumda elhamdülillah bir sıkıntı yaşamadık. Ama diyeceksiniz ki siz siyasi hayatın içerisinde yok musunuz? Siyasi hayatın her safhasında varız. Ancak biz şunun peşindeyiz. Kişileri zor ile bir şey kabul ettiremezsin. İkna, tatlı dil ve güler yüzünden onu sevmek, sevdirmekle kendi inancını, iradeni ifade edebilirsin. Dolayısıyla güzel dostluklarını kurabilirsin. Biz bunu Sümerbank'ta çok güzel yaşadık. Gittiğimiz zaman bize karşı selamun aleyküm dediğimiz zaman bu nereden çıktı diyen insanlar daha sonra bize kendi evlatlarını teslim ettiler. Kendilerinin güzel dostluklarını kurmalarını bırak. Buradaki hangi siyasi görüşe mensup olursa olsun çok güzel Sümerbank'ta da devre kurduk. Diğer taraftan biz Sümerbank'ın içerisindeki arkadaşlarına abdest namaz hususunda çok güzel Veya aile yapılı olsun da e, istifade ettik ve faydalı olduğumuza inanıyoruz. Kişilerin düğünü varsa ilgilendik. Cenazeleri varsa ekip olaraktan cenazelerini başsağlığına gittik. Evinde Kur'an-ı Kerim okuduk. Bunlar bize sosyal bir çevreye getirdi. Ama tabii ki o günler hakikaten çok zor bir günler. Allah hiçbir ülkeye o sıkıntılı günleri yaşatmasın. Kardeşin kardeşi vurduğu bir dönemdi. Biz bu günlere rağmen elhamdülillah sağa sola bulaşmadan geldik. Bir baktım Ahmet Özdemir arkadaşımıza gecekondu yapıyoruz. Bir gecede otuz bir kişi çalışmışız. Bunu üç sene öncesinden listesini attım rahmetlinin. Yani bunlar güzel bir dostluktu, güzel bir kardeşlikti. Evlenirken yardımcı olmak, efendim sosyal hayatta beraber olmak, bu kardeşliklerimiz hala devam ediyor ve ben devam ettirmeye çalışıyorum. Beykoz'un hizmetim olmayan hiçbir köyü olmaz. Vali Erol Çakır'ı da iki sefer buraya getirdim. Fazla bir detaya girmeyeyim. Elhamdülillah her köyde bir hizmetim vardır. Beykoz'da da ilçe başkanlığı dönemimde girmediğimiz aşağı yukarı sokak yok gibidir, ev yok gibidir. Biz teşkilatçılığı inancımızı yaşama ve yaşatmak, halka hizmet olaraktan, halka hizmeti hakka hizmet olaraktan gördük. Sen şucusun, bucusun değil, dünya insanların ekmek kazanmasına, iş sahibi olmasına, kariyer sahibi olmasına vesile olmaya çalıştık. Zaman zaman bunları da karşılaşıyoruz, yaşıyoruz. Diyor ki Hüseyin amca elimden tuttum veyahut şu oldu, bu oldu. Elhamdülillah yapabildiğimiz kadar destek olmaya çalıştık, köstek olmaya değil. Çünkü bizim hizmet borcumuz var. Bugünkü gençlerin de elimizden geldiği kadar hepsinin yanından tutmaya çalışıyoruz.